Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El bina, yani hâzâ kitabul binai. Bina kitabına giriş yapacağız Allahu Teala'nın izniyle, hayırlısıyla. Fi ilmi sarfi, sarf ilminde. Şimdi sarf ilmi kelime bilgisidir. Kelimelerden bahseder. Ama sonrasında nahiv ilmi okuyacağız. Nahiv ilmi ise de cümle bilgisi demektir. Sarf ilmi kelime bilgisi demek, nahiv ise cümle bilgisi demektir. Okuduğumuz ilim sarf ilmidir. Sarf ilminde birçok kitap var. Rabbim nasip ederse inşallah işte bunlardan Emsile, Bina, İzzi, Maksud, Marahul Ervah, Şafiye, Sa'dini, yani bu Tedicedani falan. Bütün bu kitapları inşallah hepsini okuyacağız, hepsini işleyeceğiz. Fakat Bina kitabı daha ilk giriş kitaplarından olduğu için mesela bu sarf ilmi, sarfın tarifi nedir, konusu nedir, ondan sonra gayesi nedir, bize faydası nedir falan vesaire. Bu gibi konular onları İzzi kitabının başında inşallah anlatacağız. Şu an burada o kadar ayrıntıya girmemeye çalışıyoruz. Çünkü yeni kitaptır, talebe ilk okuyor. Pek fazla zorluk çekmeyin diye onları İzzi'de anlatıyoruz inşallah hayırlısıyla. Bina biliyorsunuz mazdardır. Yapmak, oluşturmak anlamına geliyor. Fakat artık bu kitaba özel isim haline gelmiştir. Bazen alem dediğimiz yani özel isimler mazdarlıktan nakl edilebiliyorlar. Mesela sarf tam mazdardır ama bu ilme isim olmuş. Bu ilmin ismidir. Bu ilmin ismi sarf ilmidir. Bu bina kitabı telifu alimin mechulin, bilinmeyen bir alim tarafından telif edilmiş, kaleme alınmış, yazılmıştır bu kitap, telif edilmiş. Fakat bazıları da diyorlar ki bu kitabın yazarı Molla Abdullah'tır. Hicri 9. senede yaşamış. Öyle diyenler de vardır. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem enne ebvâbet tasrifi 35 baben. Sittetun minha للثلاثي المجرد. الباب الأول فعل يفعل موزونه نصر ينصر. Şimdi kısa öz bir şekilde şunu ifade edeyim. Konuları genel bir özetleyeyim. Bu okuduğumuz kitap Bina kitabıdır. Sarf ilminde Emsile kitabından sonra okuyoruz. Şöyle bir sıralamayı takip ediyoruz. İlken Emsile kitabını okuyoruz. Sonrasında Bina kitabını okuyoruz. Sonra İzzi kitabını, sonra Maksud kitabını, sonra Merahul Ervah kitabını, sonra Şafiye kitabını, sonra Sa'dini kitabını okuyoruz. Sarf olarak sıralama bu şekilde.
Bu Bina kitabında toplamda 35 tane bab vardır. Bu 35 babtan 6 tanesi sülasi mücerret içindir. 6 tanesi sülasi mücerret. 12 tanesi sülasi mezdufi etti kaç? 12 artı 6 etti 18. Bir tane de rubai mücerrettir. Etti 19. 6 tane rubai mücerret ilhak olanlardır. Etti 25. 3 tane de sülasi rubai mezfidir. Etti 28. Evet 5 tane de ilhak olanlar da tedahreceye etti 33. Evet 33. 2 tane de ihranceme ilhak olanlardır. Etti 35 tane. Toplamda 35 babtır. Bu Bina kitabı 35 tane bab vardır. İ'lem bil. Enne muhakkak ki ebvabe konuları ebvabet tasrifi, yani tasrif mazdardır aslında. Mazdarı gayrimimidir. Fakat bu ilm için özel isim haline dönüşmüştür. Alem diyoruz. Özel isim haline dönüşmüş. Bizim tasrif ilmi yani. Tasrif, sarf. Bu ilmin iki ismi var. Sarf ilmi de deniliyor buna. Tasrif ilmi de deniliyor. İşte bu tasrif ilminin konuları hamsetun ve selâthûne baben. 35 babtır. Bab yani nev, çeşit. 35 konudur. Sarf ilminin 35 konusu vardır. İ'lem bil ki sarf ilmin 35 tane babı konusu vardır. Sittetün 6 tanesi minha bu 35 babtan, bu ebvab tasriften 6 tanesi li sülâsiyyil mücerredi. Sülâsi mücerred içindir. Dedi ki 6 tanesi sülasi mücerred içindir. Sittetün 6 tanesi minha bu 35 babtan, yani bu tasrifin babları olan bu 35 babtan 6 tanesi li sülâsiyi üçlü içindir. Sülasi üçlü. El mücerred yalın üçlü, yani fazlalığın olmadığı yalın üçlü içindir. Mücerred normalde kelime anlamı arındırılmış anlamına geliyor. Arındırılmış anlamı burada güzel değildir. Burada sanki o fazlalıklar vardı da arındırmışız. Halbuki bunlarda zaten fazlalık yoktur ki arındıralım. Bakın nun, sad, ra harfi. Zaten fazlalık yoktur ki arındıralım. O yüzden bu mücerrede şu anlamı yüklüyoruz. Mücerred demek yani el-hali asluhu ani ziyadeti anlamında. Bu anlamı katıyoruz. El-hali yani boştur asluhu. O orijinal bak ne sara orijinal boştur. Ani ziyadeti zaideliklerden, fazlalıklardan boştur. İçinde fazlalık olmayanlar. Yalın hali, fazlalık olmayanlar Üçlüler. Bunlar 6 baptır. Şimdi sülasi ismi mensuptur. Neye mensuptur? Sülase. Sülase kelimesine mensuptur. Belki bazıları diyor selasetün kelimesine mensuptur. O zaman şaz olmuş oluyor. Şazda kaçmaya gerek yok. Sibeveyh'in mezhebine göre bu li sülasiyi neye mensuptur? İle sülase ona mensuptur. Hem de min gayri itibari tekrar. Tabi sülase demek üçer üçer anlamına geliyor. Sülase anlamı üçer üçer. İşte bu sülasi mensuptur sülase kelimesine, fakat o tekrarlık anlamını kastetmiyoruz. İtibar etmiyoruz. Yani üçer üçer anlamını burada kastetmiyoruz. Ala mezhebi Sibeveyh. Sibeveyh'in görüşüne göre burada o hani üçer üçer anlamını kastetmiyoruz. Burada üç anlamını kastediyoruz. Sittetün altı bab, minha bu 35 babtan 6 tanesi li sülasiyi, yani li sülasiyi üç harfli içindir. El mücerredi yalın üç harfli. İçinde yani gayril mezidi yani ha, fazlalığın olmadığı yalın sadece üç harfli olanlar 6 babtır. 35 babtan sadece 3 harfli olanlar 6 tanedir. Bu 6 tane bab hepsi tek tek şimdi anlatacağız. El babul evvelu. Birinci bab, birinci konum feale yef'ulu. Feale yef'ulu. Bu feale fi'li madidir. Yef'ulu bu da fi'li mudarattır. Bu harfi mudarattan biliyoruz ki bu yef'ulu fi'li mudarattır. Feale biz bu fa'ya faul fiil diyoruz. Faul fiil. Bu ayn buna aynül fiil diyoruz. Bu lama da lamul fiil diyoruz. Yef'ulu bu ya yine harfi mudarattır. Mudara harfidir. Bu fa yine faul fiildir. Bu ayn aynül fiildir. Bu lam da lamul fiildir. Mevzunuhu bunun karşılığı, bunun dengi, mevzunun dengi hu bu birinci babın, yani bu faale yef'ulu, birinci bab olan bu faale yef'ulu bunun dengi nasara yansurudur. Bak nasara feale bunun bak fethadır, fe de fethadır. Sad fetha, ayn de fetha, ra da fetha, lam da fethadır. Bu nasara fealeye denktir. Yansuru da yef'uluya denktir. İşte feale yef'ulunun dengi, onun mevzunun karşılığı nasara yansurudur. Nasara fealeye denk, yansuru da yef'uluya denktir. Harekeler ve sükunlar yönünden birbirine denktir. Bak hareke, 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 bu da hareke, hareke, hareke. Bu hareke, sükun, hareke, hareke. Bu da hareke, sükun, hareke, hareke. Bu yönleriyle birbirine denktirler.
Bak burada mesela bu nun faul fiildir. Bu sat bu da aynül fiildir. Ona denk geliyor. Bu ra da lamul fiildir. Bu ya harfi mudarattır. Bu nun mesela faul fiil. Bu sat aynül fiil. Bu lam da bu ra harfi de lamul fiildir. <clears throat> Birinci babımız demek ki fe'ale yef'uludur. Buna denk gelen nasara yansuru. Denk gelenler birçok kelime var. Biz şu an nasara yansuru ele aldık. Ve alametuhu, alametu yani alameti, nişanesi, belirtisi. Hu bu birinci babın alameti. Yani mesela örneğin bir fiil gördüğümüz zaman bu fiili nereden tanıyacağız? Alameti nedir? Nereden bileceğiz bu fiil 6 tane bab arasından birinci babtandır. Bunun birinci babtan olduğunu nasıl anlayacağız? Şimdi 3 harfli onlar 6 tanedirler. 6 babtır. Peki bir fiil gördüğümüz zaman 3 harfli ise bu 3 harfli olan bu fiil birinci babtan sayılıyor. Bunu nereden bileceğiz? Alameti nedir? Diyor ve alametuhu, bunun alameti en yekune olmasıdır. Aynu fi'lihi. Aynül fiili bak. Aynül fiil. Bak bu faul fiil, bu da aynül fiil. Aynül fiili olmasıdır. Meftuhan fethalı olması. Bak fe, a, bak fethalidir. Buradan nasarda aynı fiil hangisidir? Sattır. Bunun faul fiildir. Bu sat aynül fiildir. Bak aynül fiilin fethalı olması fil madi yani fil fi'lil madi. Fi'li madide aynül fiilin bak fethalı olması ve madmumen bir de o aynı fiilin dammeli olmasıdır. Fil mudari'i fi'li mudarı'da da aynı fiil bak fiil mudari burada aynı fiil dammelidir. Eğer bir fiil görürsek onu o fiilin fi'li madisinde aynı fiil fethalıysa mudara'ında da aynı fiil dammeliyse o zaman bileceğiz ki o fiilimiz birinci babtandır. Sülasi mücerredin birinci babındandır o fiilimiz. Çünkü alameti odur. <clears throat> Şu an mesela okuduk gösterdik. Bundan sonra artık alamet ve alametuhu bölümüne geçmeden okumadan şuradan hemen alametin ne olduğunu çıkarmaya çalışacağız. Bak hep aynı fiile bakıyoruz. Çünkü faul fiil ile lam fiil hep sabit değişmiyor. Değişen aynı fiildir bu sülasi mücerredde. O yüzden aynı fiile bakıyoruz. Eğer madide aynı fiil fethali, mudarata aynı fiil dammeli olursa bu gösterik o fiilin o birinci babtandır. Ve binauhu bu fiilin binası yani kuruluşu. Litta'diyeti bu fiil hangi tarz bir fiildir? Ne üzerine kuruludur? Bu litta'diyeti geçiş içindir. Yani geçişli fiil içindir. Galiben yani fi galibil istimali çoğunlukla bunun binası hep geçişli fiil içindir.
Şimdi müteaddi fiili önce şöyle bir anlatalım. Müteaddi fiil iki kısma ayrılır. Müteaddi fiil bir de lazimi fiil diye. Müteaddi fiil diğer bir ismi geçişli fiil. Lazimi fiil de geçişsiz fiil. Yani şimdi fiil var, fail var, mef'ul var. Şöyle yazayım. Fiil, ondan sonra fail, bir de mef'ul bihi. Fiil herhangi bir iş oluşa denilir. Fail o fiili yapan, o işi yapana denilir. Fail, o işi yapan kişi demek. Mef'ulu bihi ise mef'ulun bihi, o işten etkilenen kişidir mef'ulun bihi. İşte geçişli fiil demek bu failin yapmış olduğu bu fiil mef'ulu bihiye geçiyorsa, yani mef'ulu bihiye ihtiyaç duyan fiiller müteaddi fiildir. Mef'ulu bihiye ihtiyaç duymayan fiillere de lazimi fiil diyoruz. İşte müteaddi fiil lazimi fiil manası budur. Bu birinci babın binası çoğunlukla, galiben çoğunlukla müteaddi fiil içindir. Yani geçişli fiil içindir. Vakat, buradaki kad taklil içindir. Kadın birçok anlamı var, birkaç anlamı var. Burada taklil azlığı ifade ediyor. Kad yani bazen yekunu olur. Yani bu binası. Bu fiilin binası oluyor. Lazimen lazimi fiil oluyor. Yani geçişsiz fiil oluyor. Şimdi misalül müteaddi geçişli fiile örnek. Yani misalül fi'lil müteaddi, müteaddi fiile örnek. Nehu nasara Zeydun amren. Nasara yardım etti. Soruyoruz. Faali bulmak için kim sorusunu soruyoruz. Kim yardım etti? Zeydun. Zeyd yardım etti. O zaman Zeyd ne oluyor? Bu fiilin faali oluyor. Kime yardım etti? Yine bu fiile soracağız. Kime yardım etti? Bunun karşılığında aldığımız cevap da mef'ul bihidir. Amr'e yardım etti. O zaman bu Amr'da ne oluyor? Mef'ulun bihi oluyor. Zeyd ve Amr birer şahıs ismidirler. İşte bak burada nasara fiildir. Zeydun onun failidir. Amran da bu nasara için mef'ulu bihidir. Bu fiil bak mef'ul bihiye ihtiyaç duydu. Mef'ul bihiye ihtiyaç duyan fiillere işte müteaddi yani geçişli fiil diyoruz. Ve misalul lazimi, lazimi fiile örnek, yani ve misalul fi'lil lazimi, lazimi fiile örnek nahu şunu gibi haraca Zeydun. Haraca çıktı, Zeydun, Zeyd çıktı. Şimdi bak burada mef'ul bihiye ihtiyaç duymuyor. Bu Zeyd'in bu haraca çıktı. O zaman bu fiile soracağız. Kim çıktı? Zeydun. Zeyd çıktı. O zaman Zeyd faildir. Bak mef'ul bihiye ihtiyaç duymadı. Yani mef'ul bihiye ihtiyaç duymayan işte bu fiiller lazimi fiil diyoruz. Mef'ul bihiye ihtiyaç duyanlara da müteaddi geçen geçişli fiil diyoruz. Şimdi tabi lazimi örnek getirecek ya, hani haraca getirdi. Şurada da uyumlu olması gerekiyor. Yani feala yef'ulu mudarında da ayn fiil dammeli olması lazım. Bak haraca fiil madidir. Aynül fiil bahra harfidir, fethalidir. Mudarında da yahrucudur. O yüzden bunu örnek getirdi. Mesela eğer mudara'yı yef'ilu olsa bu babtan bunu örnek getiremezsin. Bunun mudara'yı yahrucu yani ayn fiil dammeli olduğu için burada örnek getirmiştir.
O zaman demek şunu öğrendik. Bu sarf ilminde 35 tane bab vardır. Bu 35 babtan 6 tanesi sadece 3 harfli olanlar içindir. Bunlardan birinci bab feale yef'uludur. Buna denk olan, bunun dengi ise nasara yansurudur. Nasara fealeye denktir, yansuru yef'uluya denktir. Bu birinci babın alameti nedir? Bir fiil gördüğümüzde nereden bileceğiz birinci babtandır? Mesela 3 harfli olanlar 6 bab var. Mesela bir fiil gördüğümüzde bu 6 bab arasından birinci babtan olduğunu nereden anlayacağız? Alameti nedir? Eğer ki o fiilimiz madide aynı fiil fethali olsa, mudarete de aynı fiil dammeli olursa o zaman biliyoruz ki o fiil birinci babtandır. Birinci babın binası ne içindir? Kuruluşu, yapılışı ne içindir? Genellikle müteaddi fiil içindir. Bazen de lazimi fiil için oluyor. Müteaddi fiile örnek Nasara Zeydun Amran, lazimi fiile örnek ise Harace Zeydun örneğinde olduğu gibi. Şimdi müteaddiden bahsettik, lazimden bahsettik. Peki müteaddi fiil ne demektir? Lazimi fiil ne demektir? Şimdi onların açıklamasını yapıyoruz. El müteaddi yani el fi'lül müteaddi, müteaddi fiil yani bu geçişli fiil ne demektir? Huve, o yani bu müteaddi fiil şudur. Ma yani öyle bir fiildir ki, yani el fi'lüllezî öyle bir fiildir ki yetecavezu geçiş yapıyor fi'lül faili, failin yapmış olduğu o fiil geçiş yapıyor ilel mef'ulü bihi, mef'ulü bihiye geçiş yapıyor. Buna müteaddi fiil yani geçişli fiil diyoruz. Mesela Nasara Zeydun Amran örneğini vermiştik. Orada Zeyd'in yaptığı o yardım fiili Amr'e geçmişti. O zaman ma öyle bir fiildir ki Nasara, bu ma o Nasara diyelim mesela bak. Nasara öyle bir fiildir ki yetecavez bu Nasara geçiş yapıyor. Fi'lül faali. Faalin yaptığı o fiil yani o fiilimiz dediğimiz Nasara'dır. O faal de Zeyd'ündür. O örneğimize tabi. Mef'ul bir de Amr'dır. İşte faalin yani Zeyd'in yapmış olduğu fiil mef'ul biye geçiş yapıyorsa buna müteaddi fiil diyoruz. Şu örneğimizde olduğu gibi bak. Nasara Zeydun Amran bak. Nasara fiilimizdir. Bu Zeyd faaldir. Faalin yaptığı bu fiil bak mef'ul biye yani Amr'e geçiş yapmıştır. O zaman faalin yapmış olduğu fiilin mef'ul biye geçişine müteaddi fiil diyoruz. Vellazimu yani vel fi'lul lazimu, bu lazimi fiil ise yani geçişsiz fiil, huve o da şudur. Ma öyle bir fiildir ki mesela haraca öyle bir fiildir ki lem yetecavez geçiş yapmadı, yani geçiş yapmıyor fi'lül faali normalde lem yetecavez geçiş yapmadığı anlamındadır. Bu madan kaynaklı hani geçiş yapmıyor anlamını veriyoruz. Geçiş yapmayandır. Fi'lül faali failin yaptığı fiil geçiş yapmıyor ilel mef'ul bihi mef'ul bihiye. Mesela örnek üzerinden konuşursak mesela haraca Zeydun. Haraca fiildir. Zeyd faaldir. Bu faalin yaptığı bu fiil geçiş yapmıyor mef'ul bihiye. Mef'ul bihiye ihtiyaç duymuyor. Bel bilakis Vaka'a o fiil, vaka'a o fiil bulunuyor. Fi nefsihi yani fi nefsil fail, failin nefsinde yani kendisinde bulunur o fiil. O fiil sadece failde bulunur. Mef'ul biye geçiş yapmaz. İşte bu tarz bir fiile de lazimi fiil diyoruz. Yani failin yaptığı fiil kendisinde kalıyorsa, yani kendisinden başkasına mef'ul biye geçiş yapmıyorsa, o zaman ona da geçişsiz fiil anlamına gelen lazimi fiil denilir. El-Babü Thani, ikinci bab burada kalsın. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.